Trabzonspor bizim yaşam tarzımız hocam.
Trabzonspor bizim her şeyimiz.
Trabzonsporlu olmak şu yemek için tuz ne ifade ediyorsa benim için de hayatın anlamı olarak onu ifade ediyor.
İhtilal, devrim.
Trabzonspor. Hayat demek abi. Ayıp ettim.
Evet, Trabzonspor kimliğimizin oldukça önemli bir parçası. Trabzon'un en önemli değerlerinden birisi.
Kim vurursa gol olur! Ve gol! Trabzonspor 1, Aston Villa 0.
Yaşam kaynağı.
Trabzon'un benim için anlamlı. Yaşam kaynağımız, bu şehirde yaşamamızın anlamı. Yoksa 5 dakika durmam bu şehirde.
Trabzonspor benim için hayat. Hayatımla eşdeğer.
Lisedeyken ilk defa dersten kaçma sebebimdi.
Trabzonspor benim için bir kentin haykırışı, bir duygu fırtınası.
Karadeniz'den başlayıp bütün Türkiye'ye yayılan devrim.
Ve gol! Ve gol! Ve gol!
Trabzon bir sevda. Çok klasik bir söylem ama yani bu şehirde olmak, bu takımda olmak büyük bir gurur, büyük bir başkaldırış. Asilik demek benim için Trabzonspor. Trabzonspor'u çok seviyorum.
Yaşam tarzı olmuş bizim için. Bütün Trabzon halkı gibi benim için de bir yaşam tarzı, bir amaç.
Yaşamla ölüm arasındaki ince bir çizgidir benim için.
Trabzonspor benim için sevgili anlamında. Böyle benim sevgilim, her şeyim. Hani Mecnun'un Leyla'sı olur ya, benim de Leyla'm Trabzonspor.
Trabzonsporlu olmak kanseri bir çay içmek gibidir. Bunu bile bile Trabzonspor'u tutuyoruz.
Benim için hayatın gerçek anlamı.
Her şey bitti. Evet, evet, evet. 4-3, 4-3. Gol geliyor. Evet, mükemmel gol. Nasıl mutluyum bilemezsiniz. Nasıl mutluyum.
Trabzonspor bizim yaşam kaynağımız, yaşama sebebimiz. Yani artık kendimden biri gibi görüyorum Trabzonsporlu her futbolcuyu ve Trabzonspor'u.
Aklıma geleni söyleyemem. Anlam çok büyük çünkü yani. Öyle kısa cümlelerle ifade etmek isteyeceğim bir şey değil.
Mutluluk. Tek kelime.
Röportaj mı var? Yaşam!
Oligarşiye karşı dik bir duruş ifade ediyor benim için Trabzonspor.
Trabzonspor benim için bir yaşam biçimi, hayat kaynağı. Bizi bitiren bu oldu.
Trabzonspor'un benim için anlamı Kazım Koyucu'ya ifade ettiği anlam. Başkaldırı, ezilmeye başkaldırı, direniş ve isyan, başka bir anlamı. Anadolu'nun sesi.
Benim için eş, benim için çocuk, kız, evlat, arkadaş, saplantı.
Kati tercih sebebim.
Trabzonsporlu olmak bana bordo ile mavinin birbirlerine olan aşkını ifade ediyor.
Baş kaldırış.
İhtilal, efsane.
Bordo ile mavi hayat biçimi.